Merhaba arkadaşlar. Şimdi çimlerde mantar hastalığı var diyorlar. Ben fazla yaşamadım da. Sağ olsun bu sene bana fazla uğramadı mantar hastalığı çimlerime. Hatta hiç uğramadı çünkü ona göre Nisan ayında önlemimi aldım. Şimdi benim kuyum ortalama otuz beş kırk tona yakın bir su alıyor. Ve ben mantar için Nisan ayından bir ilaçlama yaptım. Şimdi bir ilaçlama daha yapacağım. Çimlerimi mantara karşı bir ilaçlama daha yapacağım. Yani nasıl diyeyim ben size? İlkbaharda bir ilaçlama yaptım çimlere mantar için. Şu an havalar sıcak. Bir ilaçlama daha yapıyorum. Ama bunu sırt pompasından yapmıyorum. Kuyuya atıyorum. Otomatik sulama kendisi her sulamada bu ilaçlamayı zaten iki üç günde bitirecek. Hoppa. Kuyumuza veriyoruz. Ver coşkuyu gitsin. Ver coşkuyu gitsin. Böyle. Otomatik sulamadan, kuyudan depo tarzı ilaçlama.